Herkese selam arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere Thor'un yeni bir filmi çıktı. Thor Love and Thunder ve filmde çok özel bir çekiç var. Bu çekicin şimdi kutu açılımını ve incelemesini yapacağım. O zaman yavaştan geçelim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni figürler aldım, yepyeni aksesuarlar aldım. Hepsi gelecek çok yakında. Özellikle Punisher kaskı aldım bir tane mükemmel. Onu da kutu açılımını yapacağım. Hatta sabredemiyorum. Hemen bir an evvel çekmek istiyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Bu tarz videolarda daha fazla gelmesini istiyorsanız da gerçekten beğenebilirsiniz ve yorum atabilirsiniz. Şimdi abone olduysanız videoya yani kutu açılımına geçebiliriz. Öncelikle filmden bahsetmek istiyorum bu kutuyu açarken. Ben filmi çok beğendim. Yani 10 üzerinden 8 verebilirim film için. Film tamamen komedi tarzı bir filmdi. Thor Ragnarok filmini beğenenler yani sevenler bu filmi çok severler. Öyle söyleyebilirim. Zaten Ragnarok filminin yönetmeni bunu da yaptı. Taika Waititi. Filmi ben çok beğendim ya. Güzel de film. Hani beklentim neydi film hakkında? Beklentim yüksek değildi. Normal bir beklentim vardı. Hatta belki de bence beklentiniz normal olduğunda daha çok beğenebiliyorsunuz filmi. Black Widow'da mesela benim beklentim çok yüksekti. Filmi çok beğenemedim. Ya da ne bileyim Doctor Strange'de de filmi çok çok beklentim vardı. O yüzden beklentimin birazcık altında kaldı. Thor filminde o beklentiyi yaratmadığım için gerçekten beğendim diyebilirim. Belki de bilmiyorum psikolojik mi, denk mi geliyor ama ben bu filmi çok beğendim. Hala vizyonda bu arada, izlemeyenler gidip izleyebilir. Yani bir iki ay daha bence vizyonda kalır. Mutlaka izleyin. İzleyenler de bu arada puanlarını yorumlara yazsın. Ben merak ediyorum. Ben mesela 8 verdim. Siz kaç veriyorsunuz? Bilemem. Yorumlarda puanlarınızı belirtin. Ve sonrasında da benden ne tarz videolar beklediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Bunları hepsini okuyorum. Bütün yorumlarınızı beğeniyorum ve okuyorum. Hatta bazılarına da cevap veriyorum biliyorsunuz. Neyse. Eski çekici bu arada buraya koydum. Eski çekiçle kıyaslamak istiyorum ürünü. Şöyle indiriyorum. Bu arada gerçekten heyecanlıyım. Bu çekici daha önce elime almadım. Şunu merak edenler var ve her zaman her yerde söylüyorlar. Bütün yorumlarda özellikle görüyorum. Her figürle alakalı videolarımın altına yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben figürlerimi Dreamers figürden alıyorum. Burada da Dreamers figürden bana bir hediye. Hasbro Türkiye ve Dreamers'ın bana hediyesi. Çok teşekkür ederim bu arada. Yani artık sormayın. Hatta Dreamers'a çalıştım diye bir video yapmıştım. Onu da şuraya koyuyorum. O videonun altına bile yazmışsınız. Figürleri nereden alıyorsun? <laughs> Videonun içerisinde zaten orada çalışıyorum. Orada figürler var yani. Arkadaşlar komik olmayın lütfen. Başlıyorum açmaya. Önce şuradan bir çizik atalım. Hop kestim. Şimdi hazır mıyız? Açıyorum kutuyu. Mighty Thor'un çekici geliyor. Ben Lady Thor diyordum da Lady Thor denmesini sevmiyormuş kendisi. O yüzden Mighty Thor'un çekici geliyor. Kesin yine var ya pil yoktur. Ben hep pil istiyorum ama yollamıyorlar pil. Şimdi bu kısmı hızlıca geçelim. Evet kutuyu açtım. Şimdi pil takmak için sese bakın. Aa.
<laughs> Çok komik bir ses çıktı. Ben buna şimdi pil takmak için tornavida getiriyorum. Evet. Az evvel baktım, çok tuhaf bir şekilde açılıyormuş bunun içi. Şu şekilde gösterebilirim. Hiç belli olmayan bir düzenek yapmışlar. Hani tornavidanın giriş kısmı hiç yok yani. Öyle söyleyebilirim. O kısım nerede biliyor musunuz? Hemen göstereceğim. Neredeydi? Allah Allah. Heh, şöyle bir parça yapmışlar. O kadar gizlemişler ki kısmı. Göstereyim size de. Bunu şuraya oturtuyorsunuz. Hiç belli olmuyor yani. O kadar gizli yapmışlar ki hoşuma gitti bu detay. Şimdi hızlıca pil takma aşaması. Bakalım bunun özellikleri nasıl? Hiç incelemedim daha önce. Muhtemelen ışığı daha iyi yanıyordur diye düşünüyorum. Diğerinin de ışığı güzeldi, sesi güzeldi ama bence bu birazcık daha güzel olmuş olabilir. Özenmiş olabilirler buna. Evet, taktım. Hazır mıyız? Işıkları kapatsam mı acaba? Önce bir ışıkta açalım, merak ettim. Basıyorum. Şurada düğmesi var bu arada. Sesi de iyi, ışığı da iyi. Wow! Ben şu an buna karanlıkta bakmak istiyorum ya. Yalnız şu an kendi kendine bir moda girdi. Daha öncekinde böyle bir mod yoktu. Otomatik kendi aksesuar olarak yanıyor yani. Çok iyi. Hatta size de göstereyim şöyle. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi yanıyor şu anda. Kamerada şu an bakıyorum biraz titremeli gözüküyor ama aslında titreme yok. Kamerada şu an o şekilde gözüküyor. Şimdi basıyorum ve görelim bakalım ne modları var. Ha, kapattım şu anda. Bir kere basınca kapandı. Açıyorum. Çok iyi ya. Sesi falan da iyi. Şimdi hemen diğerine bakalım. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Bunun da yine aynı yerde düğmesi var. Ama bu düğmeye basınca bu sefer ses çıkartmıyor. Burada farklı bir özellik var. Onu anlatacağım. Bunun olayı sadece şu şekilde. Şurada on off var. Onu açıyorum. Açtım. Bunun sadece baş ve son kısmı yanıyor. Geri kalan hiçbir yeri yanmıyor. Ve bir şey değil mi? Sanki bu daha ağır diğerine göre. Asıl olayını göstermek istiyorum ben bunu size. Susar mısın? Burada mikrofon girişi var. Bunun biraz daha egzantrik bir <laughs> özelliği var. Bunda olmayan bir özellik. Aa, bu arada yanmaya devam ediyor. Şu düğmeye basıp Thor dediğiniz zaman bir anda burada çok güzel bir logo ortaya çıkıyor. İskandinav logosu. Hatta ışıkları birazcık bazılarını kapatayım. Şimdi size o logoyu göstereceğim. Thor. Size yaklaştırınca aydınlık olduğu için gidiyor. Onu unutuyorum. Öncelikle ağırlıklarını merak ediyorum. Hemen bir elime bunu, bir elime bunu alacağım. Bariz bir şekilde eski çekiç daha ağır. Niye acaba ya? Bu çok çok hafif ya. Keşke hassas tartım olsaydı. Bir dahaki kutu açılımında hassas tartıyı kesinlikle alacağım. Bunların ağırlıklarını çünkü merak ediyorum. Abi bir saniye, aslında benim normal insan <laughs> tartım bunu tartabilecek mi? Hemen geliyorum. Şimdi eski çekici bir tartalım. Tartacak mı acaba? O kadar hassas mı? Heh, gözüküyor. 1.30 evet.
Bu çekice 1.30 dedi. Bakalım yeni çekicimizi tartınca kaç çıkacak? Bence hiç çıkmayabilir çünkü aşırı hafif bu ya. Çok çok hafif. Koyuyorum. Evet, 95. 1 kilo bile değil. Gerçekten çok hafif söylemiştim. Diğeri bundan birazcık daha ağır. Evet, yanılmadım bu sefer. Onun dışında farkları var mı? Hemen bakıyorum. Ama sen çok ses çıkartıyorsun. Tamam. Yanlışlıkla düğmesine bastım da. <laughs> Şu anda bakıyorum. Hatta siz de görün isterim. Sadece tek farkı çatlaklarının olması bence. Onun dışında gözle görülür farklı bir detay olduğunu düşünmüyorum. Bir de bunun şeyi daha gıcır gıcır. Duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunun sapı bakalım öyle bir şey yok. Bunda daha stabil yapmışlar. Ya bunda çünkü gerçek deriye benzeyen bir yapı var. Bunda o daha az. Belki de zamanla bu da o ses çıkartacak. Bilmiyorum. Çok elime aldığım, oynadığım için olabilir. Ama bunun şu modunu çok beğendim. Durduğu yerde ışığı yanabiliyor. Hani bunu çok güzel bir dekor olarak, ışık dekor olarak kullanabilirsiniz. Bunda öyle bir özellik yok. Onun dışında hemen bir tane Stormbreaker'la kıyaslama yapayım. Neden onunla yapmıyorum? Şunun ışığını söndürelim. Bunun kutu açılımında yapmışım daha önce bir videomda. Gerçekten bunun ağırlığı devasa bir ağırlık. Diğerlerine göre çok çok daha ağır. Çünkü denge merkezi pek yok. Hani upuzun olduğu için. Bunu hatta ben galaya götürdüğümde şu şekilde taşımıştım. Böyle taşımak çok daha rahat. Şaka bir yana 3 çekicin de bende olması beni çok mutlu ediyor. Thor'u seviyorum. Thor filmlerini de çok seviyorum. Bu da bu şekilde bir kutu açılımıydı. Ben yeni çekici çok beğendim. Eski çekiç ise tabii ki de ilk göz ağrım. Onu da buraya koyayım. Çekiçlerim burada. Tabii bir de normal klasik bir çekicim daha var. <laughs> Bu da vazgeçilmezim. Bu da en çok yanımda olan, ev işlerinde bana yardımcı olan normal çekicim. Bunu da buraya koyuyorum. Evet, evdeki çekişlerim bu kadardı. Stormbreaker'ın incelemesini izlemediyseniz kanalımda videosu var. Mevcut videosunu izleyebilirsiniz. Hatta bu ikisi arasında kıyaslama da yapıyordum. Böyle bir videoydu. Tekrardan Dreamers'a çok teşekkür ederim yeni çekiç için. Ayrıca Dreamers'ın sosyal medya linklerini aşağı bırakıyorum. Instagram'ını ve internet sitesini. Siz de rahatlıkla figür alışverişi ya da aksesuar alışverişi yapabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bakalım ne olacak. Bay bay.